Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Oyun ve sinema haberi paylaştığımız video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz PlayStation Plus'ın Mayıs ayı oyunları. Bildiğiniz üzere PlayStation'ın PlayStation Plus isimli bir abonelik servisi bulunuyor. Bu servis online oyunlara erişim imkanı sağlıyor. Aynı zamanda da size aylık iki veya üç tane oyun hediye ediliyor. Bu sistem Haziran ayında biraz daha değişecek ancak bu videomuzun konusu bu değil. Bu videomuzun konusu Mayıs ayında verilecek ücretsiz oyunlar. Mayıs ayında verilecek ücretsiz oyunlara baktığımızda aslında bu ay biraz daha oyuncuların ilgisini çeken bir oyun olduğunu görebiliyoruz. Şimdi oyunlara geçelim. iki bin yirmi bir yılında çıkış yapan, belki de FIFA ismini son kez gördüğümüz FIFA serisinin son oyunu FIFA yirmi iki PlayStation beş ve PlayStation dört için. iki bin on dokuz yılında çıkış yapan aksiyon rol yapma oyunu Tribes of Midgard PlayStation beş ve PlayStation dört için. iki bin yirmi yılında çıkış yapan roguelike türündeki Curse of the Dead Gods PlayStation dört için ücretsiz olarak sunulacak. Şu an için bu bilgiler söylentiden ibaret ancak söylenti her zaman bilen siteden geliyor. Yani bu oyunların doğru olduğunu söyleyebiliriz. Resmi açıklama bugün akşam yani yirmi yedi Nisan'da yapılacak. Oyunlar üç Mayıs'ta erişime açılacak ve iki Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar oyunları kütüphanenize eklerseniz PlayStation Plus aboneliğiniz olduğu sürece oyunları oynayabilirsiniz. Son birkaç aydır verilen oyunlar ne yazık ki oyuncular tarafından biraz olumsuz karşılanmıştı. Ancak bu ay verilecek oyunlar özellikle FIFA yirmi iki birçok oyuncunun hoşuna gidecektir diye düşünüyoruz. Peki siz bu ay verilen oyunları beğendiniz mi? PlayStation Plus'ın yeni servisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Üye olmayı düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.